Aleyna gel bakalım. Nasılsın Aleyna?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Yahu bu bizim bile söylemediğimiz ama aranızdaki bir mesele var. Ben de bunu anlamıyorum. Esas kız, esas kız. Neymiş bu esas kız?
Yani bence hocam esas favori demek istedi diye düşünüyorum ben. Kendisine soralım ne anlamda esas dedi.
Eda esas kız mı demiş sana?
Yine algıda yanıltma, yine manipüle etme, yine tamam bak arkadaşın cümlesi bile beni çok rahatsız ediyor.
Hayatım arkadaşın söyledi.
Yani gene bir bak sana şöyle söyleyeyim, sen beni anlayacaksın olayı. Burada bir kredi kartı mevzusu olmuştu ve sen Esra'ya dedin ki ben onu o şekilde mi söyledim? Esra diye burada dinler misin?
Hayatım zaten Esra'nın işi senaryo yazmak, biliyorum.
Cinnet geçirmişsin, hatırlıyor musun?
Evet.
Niye Eda da öyleydi?
Yine aynı şeyi farklı bir şekilde burada Esra yansıtıp buraya çıktı. Senin şu an yaşadığın o kart mevzusundaki olay aynı.
Hiç öyle olmadı.
Burada kolye aldığı zaman Esra...
Ve sen o olayda beni çok haklı bulmuştun Eda. Bunu da hatırlatmak isterim.
Hayır. Burada sen kıza onu nasıl lafı orada çünkü yanında ben de vardım Aleyna'nın ve neyi ne amaçla söyledin o kadarı biliyorum ki sen burada gelip o kadar farklı söyledin ve Aleyna delirdi ve haklı olarak
Ya.
Aynı cümleyi kullandım.
çevirdin çünkü. Bak doğru bir şey var. Yalan söylemiyorsun. Doğru söylüyorsun ama çevirerek, farklı bir şekilde getirerek, senaryo yazarak burada lanse ettim.
Zaten kabul ediyorum ben de onu.
Bu kızı farklı bir duruma soktu. Söylemeye çalıştığı şekil.
Şimdi bu kız farklı bir duruma mı düşürülüyor benim tarafımdan?
Aynı şekilde Cuma günü burada kolye aldığı zaman da Aleyna kolyeyi hak etmiyordu.
Bu zamana kadar neredeydin o zaman? Bu zamana kadar neredeydin?
Kim bilir kendini nasıl ajitasyon yapmıştır. İşte o kombin hiç kolyelik değildi. Şöyle böyle bir sürü, ben Aleyna'dan nefret ediyorum, hiç sevmiyorum. Bir sürü şey söyledim. Ben dedim ki o zaman Aleyna esas kız mı? Yani ne demek istiyorsun dedim.
Ay asla, asla inanmıyorum.
Bizler de figüran mıyız dedin.
Bak doğru söyle.
Ben çok doğru söylüyorum.
Ben o zaman Aleyna esas kız mı diye bir de bana mı sordun?
Pardon. Ben sordum ben. O zaman Aleyna esas kız mı?
Sen bana böyle bir şey sorabilir misin ya?
Ne demek istiyorsun dedim ben de sana.
Anlat, anlat, anlattıktan sonra doğrusunu anlatacağım.
Anlattın zaten. Ben Aleyna esas kız mı dedim.
Anlatmadım daha burada, anlatmadım.
İyi misin sen?
Anlatabilir miyim? Biz yukarı çıktık ya, Aleyna kolye aldı o gün işte 100. bölümde. Yukarıya çıktık. Eda direkt böyle yaptı. Ben gitmek istiyorum, ben niye esas kız olamıyorum dedi.
Evet.
Ben dedim ki sen Aleyna'yı esas kız mı görüyorsun ki böyle konuşuyorsun dedim sana. Sen de dedin ki kolyeyi de o aldı. Aleyna esas kız. Ben de dedim ki sen benim yanımdan ayrılarak onların yanına yanaşmaya çalışarak esas kız olamazsın. Kendi duruşunu kendin belirlersin. Sana bunu söylemeye çalışıyordum Eda dedim. O da ağlamaya başladı. Ben pazartesi gününden itibaren çok kötü kombinler yapıp geleceğim dedi bana. Bu olay böyle konuşuldu.
Kafaya bak şunlardaki.
Ve sen sana sosyal medyadan gelen yorumların üzerine direkt Aleyna'ya yanaşmaya başladın.
Birincisi ben ağlamadım ve burada her zaman söyledim. Ben kolye almayı o kadar çok istiyordum ki cuma günü.
O da sana aynı şekilde.
Hiç de alakası yok.
O kadar çok istiyordum ki burada zaten jürinin karşısına dedim telepati kurdum, kolye almak istiyorum ve yırttım kendimi ve alamadım.
Hı hı.
Eda buraya geldin.
8 gün mü, 9 gün mü, 7 gün mü ne aralıksız benden 5 aldın.
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Sonra ne oldu? Kolye aldın ve sonra sen çaptan düştün. Dün şahane bir kombinle geldin. Evet, dün Hülya çok iyiydi. Başka kim, sen mesela çok iyiydin eksik gelmene rağmen. Sen benim için dün günün starıydın. Ama mesela dün öyleydin. Bak haftalardır buradasın. Çok kötü kombinler yaparak da geldin. Çünkü burası senin psikolojini bozdu. Sen Eda olmaktan çıktın biliyor musun?
Evet, bence de.
Burada
Hocam 2 aydır ben buradayım ve Esra 2 aydan fazla burada ve benim 2 kolyem varsa ve hiç potaya çıkmadıysam bu bir başarıdır.
evet. Evet. Tabii ki başarı. Kesinlikle haklısın.
Ve benden sonra gelenlerin hepsini de
Tabii ki.
Esra'yla mı kıyasladın
eledim.
Evet.
kendini başarını?
Hayır, az önce çünkü bana bir takım şeyler söyledi ya, ben senin söylediğin her şeyi beni manipüle etmek için söylediğini düşünüyorum.
Kıyaslıyor.
Beni aşağı çekmek için söylediğini düşünüyorum.
Hayır, şu esas kız muhabbeti için
Uydurma.
Kıskanıyorsun diyorsun ya.
ben bunu sana söyledim.
Ben esas kız olduğunu mu düşünüyorsun? Niye böyle? Çünkü Aleyna'da hiç sevmiyorum.
Ben öyle bir şey... Ben sana onu o gün söylemedim.
Ona kolye verdiler, inanamıyorum.
O gün Aleyna ile ilgili bir şey konuşmadım.
Kim bilir ne kadar ajitasyon yaptı, neler anlattı.
Yukarı çıktığımda bu zaten ağlıyordu.
O kıyafeti kolyelik miydi?
Dedi ki ben niye esas kız olamıyorum?
Yahu esas kız nedir?
Beni çıldırtma ya.
Bana anlatsanıza
Sen beni
Niye
bunu.
çıldırtma ya.
uyduruyorsun?
Sen beni çıldırtma.
Doğruları konuş Eda.
Ben doğruları konuşuyorum. Bence sen doğruları konuş.
Ya bırak ya.
Geldiğinden beri herkes sana neden senarist diyor acaba?
Sen kendin zaten demedin.
İnsanları çıldırtan
Benim
Yok artık
sensin.
ağzımdan çıkan her şey o kadar doğru ki
Eda, sen de mi senarist diyorsun?
Geri plana niye attın kendini?
sen de bunu o kadar iyi biliyorsun ki.
İşte senin bu tavrını anladığım için sen şu an arkadaş olduğun insanların bile arkasından bana gelip konuşuyorsun.
Tek tek lütfen.
O zaman sana şunu söyleyeyim Eda'cığım.
Bana hiçbir şey söyleme. Benimle muhatap olma bu
Kızlar.
Senin hiçbir duruşun yokmuş ki benim her yaptığım şeyde beni haksız bula bula benim yanımda olmuşsun.
saatten sonra. Hiçbir şekilde konuşma. Hiçbir şekilde konuşma. Bak konuşma.
Duruşsuz seni.
Artık yeter. Nereye gidiyorsun? İmza gününe gidiyorum. Biliyorum gittiğinde nerede bu imza günü?
Evet hocam. Ben de o Levent tarafındaki büyük bir AVM'de olacağım.
Tamam.
Ünlü bir oyuncuyum. Kendi imza günüme gidiyorum. İnsanlarla sohbet edeceğim, imza.
Aslında hiçbir numara yok gibi görünse de bu siyah modelinde bir farklılık yapmışsın. Ve benim çok hoşuma gitti. Saçın, makyajın. Ünlü bir oyuncusun tabii, değil mi?
Evet tabii.
Salona girdiğin zaman da baktırırsın kardeşim. Ben bakarım. Seni tanımasam da kimdir bu diye bakarım. Şöyle bir dön. Saçını çok beğendim çünkü. Birazcık bu model seni daha kilolu gösterse de hiç kötü durmuyor. Çünkü pantolonun inişinde inceliğin ortaya çıkıyor. Modelden kaynaklanıyor. Ben seni beğendim bugün.
Teşekkür ederim hocam.
Gülşah'ım.
Kaldır kolunu. Bana doğru çevir. Kaldır.
Daha çok kaldırırsam
Bu ne üstündeki? Bu ne saçmalık?
Eteği geçirmişsin gelmişsin gibi duruyorsun.
Etek değil yani bilerek böyle yaptırdım üstümü.
Hayatım herhalde etek değil. Ay sağ ol, teşekkür ederim Aleyna. Ben de buradayım az önce seni de dinledim.
Yani böyle bir şey yaptırmak istedim, yaptırdım.
E tamam, kötü olmuş. Hiç güzel değil, hareket edemiyorsun zaten.
Teşekkür ederim.
Komik duruyor üstündeki.
Şuradan diyorum.
Yani onu yapıyorsan o zaman onu muhakkak şuradan yapacaksın ki onu daha böyle ver evden yapacaksın. O kolunu da böyle kaldırabileceksin. Bildiğin üstündeki bir etek, eteği geçirmişsin gibi duruyorsun. Onu yukarıda kaldıramazsın, buran gözükecek çünkü.
Evet yani şöyle yapabilirim en fazla.
Yani bu çok basit bir şey.
Anladım ben. Şurayı şöyle diktirseydim.
Ver evden yapacaksın bunu ya, tam daire kessinler.
Şöyle.
Araya böyle akamalar olsa yine olurdu bu. Hiç beğenmedim ben. Bir de ayrıca derinin altında rugan ne ya?
Mesela.
O ne Allah aşkına? Saten giy yine anlarım bak. Bu kadar. Hiç beğenmedim. Saçın makyajın çok güzel.
Teşekkürler.
O kadar. Buyurun.
Hemfikir olduğum konular çok. Etek, rugan kesinlikle. Üstünde zaten fonksiyoneli olmayan bir üst duruyor. Hareket edemiyorsun. Terziye tarif edebilme özelliğine sahip olman gerekiyor.
Yani güzel.
Tarif edemediğin zaman böyle eteği üzerine giymiş ve gelmiş gibi görünüyorsun. Ayrıyetten de çantanı görebilir miyim? Çantanda blokun çantası değil.
Eğer ki bu yaptığın look'u biraz önceki teknik bilgilerle doğru yapmış olsan genel avran çok güzel. Fakat hatta saçın, makyajın, senin zaten omuz çatın çok güçlü, çok güzel. Rugan ayakkabı seçmek bunun altına son derece gustosu düşük bir hareket.
Keşke deri alsaydım.
Maksimum ayakkabın Esra'nınki olmalıydı. Maksimum. Yani hani madem bir stiletto stili bir şey, bir öyle bir ayakkabı giymek istiyorsan.